Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Evet, Aslı hoş geldin. Kaçıncı dersimizdeyiz Aslı? Üçüncü dersimizdeyiz. Şimdi üçüncü dersimizde Aslı eğitimde öğrendiklerini güzergahta neler yapacağız? Araç tanıtımıyla başlıyoruz. Değil mi Aslı?
Evet, öncelikle lastikleri kontrol ediyoruz.
Önce ne yapıyoruz? Lastikleri kontrol ediyoruz. Evet.
Daha sonra aracın kaputunu açalım.
Ön kaputunu açıyoruz.
Şuradan tutalım. Motor suyu, cam suyu, motor yağı ölçüm çubuğu, motor yağı, motor, akü, hidrolik fren.
Şurada akü değil mi?
Yağı. Evet.
Şurada tane tane anlattık. Güzel. Kapatabiliriz bagajımızı. Şimdi evet, ne vardı burada?
Öncelikle ilk yardım çantamız, yangın söndürme şeyimiz, üçgen reflektör, stepne, kriko ve bijon anahtarı.
Tamam, güzel. Kapatabiliriz. Ne yapıyoruz? Bagajımızı kapattık. Evet. Şimdi araç içine geçiyoruz değil mi? Evet. Şimdi araç içine girdik. Değil mi Aslı?
Evet.
İlk işimiz ne yapıyorduk? Emniyet kemerimizi takıyoruz.
Evet, takalım.
Emniyet kemerimizi takalım. İlk işimiz emniyet kemeri olsun.
Ve koltuğumuzu ayarlayalım.
Koltuğumuzu ayarlıyoruz. Koltuk ayarımızı yaptık.
Tamam, takayım iyi mi? Şöyle biraz daha çekeyim ben.
Güzelce ayarladık.
Ha.
Güzel.
Tamam, çok iyi.
Ondan sonra ne yaptık? Aynalarımızı baktık mı?
Evet.
Şöyle bir aynalarımızı ayarladık.
Evet, çok iyi gerçekten.
Aynalarımızı baktık. Şimdi artık iç tanıtımla başlıyoruz.
Tamam, buradan sağ sol sinyal.
Şimdi yarım hangisi? Evet.
Şunlar.
Şunlar.
Sinyallerimi veriyorum.
Evet. Sinyal
Şuradan farlarım.
açılıyor. Evet.
Burası motor devir saatim.
Güzel.
Hız saatim. Şurası yol bilgisayarım. Şöyle şunları yaktığımızda emniyet kemeri, fren.
Neydi? O direksiyon arızası.
Ha evet, direksiyon arızası, yağ, kaygan yol, ABS.
Tamam. Güzel.
5 ileri 1 geri.
Bir geri. Şunlar neydi? Şu göstergeler.
Buralar işte ısıtma soğutma yapıyoruz.
Soğutma. El frenimiz nerede?
Burası.
Burada. Pedalların durumu neydi?
Şurası debriyaj, fren, gaz. Şöyle soldan sağa doğru.
Debriyaj falan. Tamam. Hazırlıklarımızı yaptık.
Yaptım, evet, hazırız galiba.
Şimdi kontağımızı evet çeviriyoruz ve motorumuzu takacağız.
Çalıştıralım o zaman. Siz emniyet kemerinizi... Evet.
Aynen bir saniye. Bir dakika bekle. Dediğin gibi.
Tamam.
Şöyle tut bakayım şunu.
Tamam, takayım. Hı, tutayım.
Bekle, ben oraya keserim.
Ha, tamam.
Bir tane aracımızı çalıştırdık.
Evet, çalıştırdım. Şimdi aracımı ben bir atıyorum.
Bir alıyoruz, değil mi?
Ve el frenimi çekiyor.
El frenimizi indiriyoruz.
Baktım yol gayet temiz.
Güzel, temiz. Ve devam ediyoruz.
Şimdi ben vitesi 2'ye atacağım çünkü arabam fırlıyor.
Şimdi evet. 2'ye aldık. Evet, güzel. Şu anda ikinci vitesteyiz. Ve yola çıktık arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Artık güzergahımızdayız.
Vitesi 3 atalım.
3 alıyoruz şu anda. Güzel. Üçüncü vitesteyiz.
Aynen.
Gayet güzel bir çıkış yaptık. Güvenli, emniyetli bir çıkış. Şimdi ben senden burada yolda neler yapmamız gerekiyor?
Vallahi ben şeritten gidiyorum.
Yoldaki evet.
Sinyallerime dikkat ediyorum. Arkamı kontrol ediyorum sürekli.
Evet.
Dikiz aynamdan. Bu kadar.
Aracımızı gezdirmiyoruz şeridimizde, değil mi?
Gezdirmiyorum. Evet, buna gezdirmemeye çalışıyorum. Evet.
Gezdirmemeye dikkat ediyoruz. Düz çizgilerde sollama yapmıyoruz.
Evet.
Düz çizgilere dikkat ediyoruz.
Şimdi vitesimi ben bir 4'e alayım. Vites benim.
Evet, şimdi ne yaptık? Eğimli yola yaklaştık.
Evet.
Ne yaptık? Ne yapıyoruz?
Şimdi ben artık yavaştan.
Sağ sinyalimizi yakıyoruz, değil mi?
Evet. Ve ayağımı yavaştan gazdan çekiyorum. Full debriyaja basıyorum.
Bakalım doğru mu yapıyor? Evet, şu anda debriyajı full bastı.
Ve diğer ayağım da frende. Evet.
Eğimli yol bir şekilde eğimli yolda durdu Aslı.
Güvenli bir iniş yaptım. Şimdi vitesimi 1'e alıyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Bir alıyor.
Süreceğim onu.
Evet, yol boş. Stop ettirmeden yol boş.
2'ye de alayım.
Hemen evet ikiye aldı Aslı burada. Hemen yola çıkar çıkmaz biraz aracın devrini arttırdı. Öndeki biraz yavaş olduğu için. Evet, şu anda L park alanında Aslı adayımız ilk duruşumuzu güzel yaptı sanırım. Bir bakalım Aslı düzgün yapmışız mı? Şu kelebek camında konumlandırmışız mı? Evet, tam kelebek camını konumlandırdık dubamızı. Tam sağa kırdık. Burada eğim var arkadaşlar. Debriyajı basmamız yeterli. Sadece debriyaj bakın. Full debriyajı basıyoruz. Ayağımız frende. Tam dik oldu. Bakın tam karşıya paralel vaziyette konumlandırdı aracını adayımız Aslı. Ve geri geri giriyor. Nereye kadar? Şu yeterli. Güzel bir park oldu.
Teşekkür ederim.
Devam edelim. Çıkalım şimdi. Oldu. Sağ sinyalimizi yaktık. Biraz düz çıktık ve parkımızı tamamladık. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, L parkımız bitti. Aslı ne yapıyoruz? Duruyoruz. Komisyon başkan yardımcısını ve usta öğreticiyi alıyorsun. Sol sinyalini yakıyorsun ve devam ediyoruz.
Diyorum. Bir de
Vitesimiz bir de zaten. Evet, buradan devam ediyor. Şu yarımadaya giriyoruz. Oradan ana yola çıkış yapacağız.
Evet, şimdi yarımadadan çıkıyoruz. Sol sinyalimizi yaktık. Önce banketten gidiyoruz. Yola bakıyoruz. Müsait mi?
Çok
Müsait. Direkt sola geçebiliriz. Sola basıyoruz direkt. Çok güzel. Buradaki adaya giriyoruz. 3'ü aldık hemen. Çünkü hızlı olmamız lazım. Sol şeritteyiz. Buradan da cebe gireceğiz. Ve karşı yöne dönüş yapacağız, değil mi Aslı? Şimdi arkadaşlar burada da çok önemli bir husus var. Cebe girdikten sonra yavaşlıyoruz. Hemen bir alıyoruz. Çünkü 3'te vitesimiz. Bir almayı unutmuyoruz. Yavaşladık. Bir de şu anda ve yol boş.
Geçebilirim. Yol
Bakın yol boş. Çıkabiliriz. Evet. Buradan direkt çıkış yaptık. Evet, şimdi dönüş yaptık. İkinci vitesi aldık. 3'ü aldık ve hemen ne yapıyoruz? Dördüncü vitesimizi dördüncü vitesi attık.
Vitesimi dörde de atalım o zaman.
Yol
Evet.
ortalanmış durumda. Şeridimizi tam ortaladık ve seyir halindeyiz artık. Evet Aslı şu anda gayet başarılı. Parkurumuzun hemen hemen
Yoldayım hocam. Yolda şöyle göster nasıl sürüyorum görsünler.
yani aynen.
<laughs> Arif hocam öğretti.
Evet, şu anda 3. ders performansımızla bu arkadaşlar Aslı Yağmur Akkoyun adayımız 3.
Akkoyun.
ders performansımızla bakın direksiyondaki durumu, rahatlığı ile güvenli bir <laughs> sürüş yapıyor ve rahat.
Sürüş yapıyor.
Evet, aynen.
Çok rahat. Kızlar hiçbir şey yok. Yani inanın.
Şimdi Aslı anlat bakalım buradaki sürecini. Ne zaman nasıl oldu?
Ne? Ha.
Özaydın sürücü kursuna adayımız buraya geldiğinde daha önce araç kullanmış mıydın aslında?
Hayır, hiç kullanmadım. Sıfırdım. Bir kere bile kullanmadım.
Aynen. Şimdi mesela geçenlerde bir adayımız da senin performansını görmüştü biliyorsun.
Evet. Bir Hanım.
Birsen Hanım'ı bir türlü inandıramıyoruz.
Evet.
Hayır diyor, o genç birisi diyor, bir arkadaşı varmıştır veya babası, annesi mutlaka göstermiştir, kullanmıştır diye düşünüyorlar şu performansında.
Hayır. Ben hiç kimse bana öğretmedi.
Öyle
Siz gördünüz zaten ilk derste ben debriyajın ne olduğunu bile bilmiyordum.
bilmiyordun, sürekli unutuyordun.
Evet, bilmiyordum yani.
Direksiyon hakimiyetimiz çok zayıftı. Aracı gezdiriyorduk.
Evet. <laughs> Evet.
Bir sağa bir sola, değil mi?
Hiç gezdirmedim hocam o kadar da.
Ya çok iyi de yani ilk başta biraz bir tabii şu andaki gibi değildik yani.
Direksiyon hakimiyetim iyi benim. Ha, evet.
Bu muhakkak bu pozisyonu değildik.
Evet. Tabii.
Şimdi Aslı'cığım nereye geliyoruz biz?
Şimdi köprüye doğru yaklaştığım için birazdan sinyal vereceğim. Çünkü
Aynen. Evet, şimdi gördüğünüz gibi eski yola, yani eski Aydın Çine yoluna giriyoruz.
şimdi ben burada sinyalimi vereceğim.
Buradan sinyalimizi veriyoruz şu işaretten itibaren.
Ve ayağımı gazdan çekiyorum.
Yani gazdan çektin.
Buradan itibaren ne yaptık? Bakın ayağını gazdan çekti. Full debriyaja bastı. Araç çıkabilir düşüncesiyle sinyalimizi kapatıyoruz. Tabii artık işi bitti sinyalin.
Evet.
Şu yan yoldan araç çıkabilir.
Ve araç olmadığına göre vitesimizi 2'ye de atabiliriz.
O yüzden aynen. Şu anda hemen vitesimizi bakın burada 2'ye aldı.
Attım. Aynen.
Evet, ikinci vitesteyiz.
Devam edelim o zaman. 30'la gidelim buradan.
Değil mi? 30'da gidiyoruz.
Köprülerde aynen.
Aynen.
40 olabilir.
Burada 30'da gideceğimiz için aslında şimdi nereye gidiyoruz artık?
Şu anda
Şimdi bir dahaki görevimiz ne? Bu köprüden sonra
paralel park yapacağım ve geriye doğru da geleceğim.
önce geri manevra yapacağız değil mi?
Aynen, geri yapacağız öyle.
Aynen. Şimdi geri manevra yapmadan önce ne yap?
Sonra aynen. Veriyoruz.
Evet, sağ sinyalimizi yaktık.
Sağ sinyal.
Bakın Aslı sağ sinyalini yaktı.
Yaktık. Şöyle yukarı.
Yukarı doğru kaldırdık.
Aynen.
Nereden? Niye? Şurada duracağımız için bak.
Evet.
Şurada duruş yapacağız.
Ayağımı o zaman gazdan da çekeyim.
Gazdan çekti.
Güzel.
Bakın debriyaja bastı.
Debriyajı bastım.
Full. Evet. Duracağız.
Duracağım, bakın tam getirdim.
Ortalıyoruz yolu. Burada durduk.
Oh, durduk.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz hemen burada?
Şimdi vitesimizi geriye alıyoruz.
Geriye aldık. Evet. Aslıcığım bastırdık.
Bastırıyorum, geri aldım.
Geri aldık.
Geri gidiyoruz o zaman.
Şimdi geri gidiyoruz. Şuradan aynaları kullanarak manevra yapıyor şu anda Aslı. Yoldan çıkmadan, şeridi terk etmeden 25 metre komisyon başkanı yeterlidir diyene kadar geliyoruz.
Ben gördüm.
Evet. Tabii burada da komisyon başkanının komutuna göre.
Sizler de gördünüz. Ha, öyle mi?
Aynen. Tamam.
Tamam, o zaman vitesimizi bir atalım ve devam edelim.
Tamam, devam ediyoruz. Şimdi ne yaptık? Bir aldık. Bir aldık vitesimizi de sol sinyalimizi unutmuyoruz.
Sol sinyalimi de yakıyorum çıkış yapacağım için.
Aynen. Ve arkaya bak, düz gideceğiz zaten.
O zaman
Ve paralel park yapacağız burada. Evet. Paralel park alanına geldik. Gördüğümüz gibi şu öndeki dubayı bakın, mesafe gayet güzel. Ne yapıyoruz burada Aslı? Tekerimizi konumlandırıyoruz. Şu anda tekerimiz dubayla aynı hizaya geldi. Gördüğünüz gibi. Tam sağ kırdık. İkinci dubayı şuradaki arka pencerede kaybetti adayımız. Ve yavaşça giriyor. Çizgiye ulaşması lazım ki parkımızın geçerli olabilmesi için. Evet. Her iki teker de çizgiye ulaştı. Gördüğünüz gibi. Bakın çizgi üzerinde değmesi yeterli. Bu kadar olduğu zaman bu şekilde park geçerli oluyor. Evet Aslı.
oldu mu?
Parkımız geçerli mi sence? Gördük değil mi aynadan? Geçerli.
Oldu sorular.
Çizginin üzerinde başarılı bir park oldu. Tebrik ederiz. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ben o zaman sol sinyalimi yakayım, vitesimi 1'e atayım ve çıkışımı yapayım tam
Evet. Aynaya da baktık değil mi? Arkadan gelen var mı? Yok. Çıkıyoruz şimdi. Çarpmadan, Dubai'ye çarpmadan çıktık. Burada duruyoruz. Ve komisyon başkanı ile sürücü usta öğreticisi arkaya biniyor ve sol sinyal yakıp devam ediyoruz. Tamam mı? Şimdi ani frenden sonra ana yola çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Aslı adayımız yol dolu. Sağ şeritten gelen bir siyah şahin var. O geçtikten sonra zaten sinyalimiz açık değil mi? Evet, gayet güzel. Minibüsler bizi bekliyor.
Ben şimdi de vitesimi
Aynen şu anda bakın hemen 3 attı Aslı vitesini. Yola çıktık çünkü. Hemen ne yapıyoruz? Bir daha hızlanıyoruz. 4'e alıyoruz. Alalım 4'e. Çok güzel. 4. viteste gidiyoruz şimdi. Bakın gördüğünüz gibi. Birazdan sol şeride geçmemiz lazım. Sen sol. Evet, basalım biz de. Yol veriyor arkadaş. Geç sola, geç sola, hızlan ama. Hızlanalım, 4 alalım. Hemen al 4'e, bağırıyor aracımız. Şimdi kavşak girişi. Sol sinyalimizi yaktık. Debriyaj, fren. Yavaşlıyoruz iyice. Burada bir araç var. En sağını girebiliriz. Evet, şuraya güzel bir giriş yaptık.
Vites vardı, biri atıyorum.
Hemen bir alıyoruz vitesimizi. Kavşağa girdik arkadaşlar. Yola bakıyoruz. Yolun boşalmasını bekliyoruz. Şu anda uygun. Çıkabiliriz. Yarım gaz, yarım debriyaj. Kendi şeridimizi giriyoruz. Sağ şeride. Çok güzel.
Vites sıfırlandı bu arada.
Hemen iki alıyoruz.
2 atacağım.
Devam ediyoruz. Öndeki araç trafiğine göre.
Sola geçecek burada. Ben sola geçeceğim.
Geç, çak sol sinyali. Sen de hızlan bu ara. Sağ sinyalimizi yaktık. Bankete geçiyoruz. Bakıyoruz yine yol. Banket müsait mi? Gelen giden var mı? Yok. Bankete geçtik. Ne yapıyoruz burada? Debriyaj.
Şimdi biraz
Fren. Yavaş güzel. Buraya girdik. Evet. Şurada bitiriyoruz. Evet. Başladığımız yerde evet Aslı. Ne yapıyoruz? Stop ediyoruz.
teşekkür ederim.
Sinyalimizi kapatalım. El frenimizi çektik. Tebrik ederim.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yarın kaçtaydı sınavın?
14.35.
14.
35.
Başarılar diliyorum şimdiden.
Çok teşekkür ederim.
İyi olacak. Aynen bu şekilde.
Evet.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam hocam.